Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Merhaba, ben Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Eğitim Programı danışmanlarından Aslı. Bugün size çatışmada çözüm yaklaşımları, kişilik ve cinsiyet konusundan bahsetmek istiyorum. Hadi başlayalım. Çatışma toplumsal yaşamın bir parçasıdır. Bireysel değerlerde, inanışlarda, geçmiş yaşantılarda, kişiliklerde, amaç ve algı farklılıklarının doğal bir sonucu olarak anlaşmazlıklar ve uzlaşmazlıklar kaçınılmazdır. Bu, bireyin zamanının çoğunu başkalarıyla sosyal ilişkiler kurarak geçirdiği kurumlarda da aynı şekildedir. Kurumların verimli, sağlıklı ve etkin çalışmaları için çatışmaların yönetilmesini zorunlu kılmaktadır. Günümüzde çatışmalar yönetilirken dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan biri de cinsiyet farklılığıdır. Cinsiyet farklılıklarından doğan üslup ve davranış farkları, anlaşmazlıkların ve çatışmaların oluşmasına sebep olabilmektedir. Çatışmalar toplumsal cinsiyet eşitliği özelinde değerlendirildiğinde yönetimin bu konuda pozitif tutumu, yönetici ve insan kaynaklarının yaklaşımı, çatışmaların geliştirici, önleyici faaliyetlerle olumlu etkilerinin ön plana çıkması için belirleyicidir. İş yerinde farkında olarak veya olmayarak sergilenen cinsiyetçi tutum ve yaklaşımların azaltılması için bireysel özgürlüklere saygılı, eşitlikçi, adil, kapsayıcı bakışla çeşitliliğin doğru yönetildiği bir kurum iklimi oluşturmak gerekir. Katılımınız için teşekkürler.